Ne dedim Mine? Bir daha söyle.
Bana masal anlatacak mısın anneanne?
Anneanne. Emektar duydu mu torunum bana ne diye seslendi?
Duydum hanımım, duydum. Daha da güzel günler gelecek. Siz o mutlu günleri hak ediyorsunuz. En kısa zamanda kızınız da, diğer torununuz da, hatta oğlunuz da bu çatı altında sizinle birlikte yaşayacak.
E anneanne, bana masal anlatmayacak mısın?
Anlatacağım tabii.
Yaşasın!
Ama masal uyku vaktinde anlatılır. Eminim annen de öyle yapıyordu. Hadi şimdi git elini yüzünü yıka. Akşam olunca ben sana masalını anlatırım uyurken.
Tamam.
Hadi gel kızım, ellerini yıkayalım.